Hello, ben Yüksek Hemşire, adım Emine. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz mobilya yenileme. Yani öğrendim ki karantinada herkes ekmek yapıyormuş. Ekmek yapmayı denedim, emin olun. Sonuç ne oldu dersiniz? Tabii ki hüsran. İlk gelelim ikisinde de olmadı. Sonra ekmek makinesi aldım. O da çok sarmadı. Şu anda hala fırından almaya devam ediyoruz ne yazık ki.
Ama sonra öğrendim ki Türkiye'nin diğer yarısı da mobilya yeniliyormuş meğersem. Mobilyaboyama işleri falan. Dedim bir onu da deneyeyim yani, eksik kalmayayım o kısımdan da. O yüzden bugün mobilya yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir ikea divan yatağım var. Bunu beyaza boyayacağız. Şurada gördüğünüz şifonyerler, bunlar yine Ikea'nın şifonyerleri. Bunları da yeşile boyayacağız. Sonra sizin göremediğiniz şurada bir böyle bebek altı değiştirme zımbırtısı var. Onu da yeşile boyayacağız. Böyle bir ambiyans yapacağız. Şuraya da şöyle bir çiçekler falan almayı düşünüyorum duvara. Bakalım istediğim gibi bir şey bulabilirsem. Pinterest'ten baktım. Yani biliyorsunuz hayaller Pinterest, gerçekler ne olacak hep birlikte göreceğiz. O zaman işlere başlayalım. Evet, şu an malzemeleri getirdik. Kocamdan da bir takım briefingler aldıktan sonra işe başlayacağız. Gördüğünüz gibi burada ilk önce bir böyle bir şeyimiz var. Şimdi herkes internette izledim sünger kullanıyor. Ama ben oradaki görevli kişiye sordum. Bana dedi ki kesinlikle kadife al. Ben de kadife aldım. Umarım pişman olmam. Şöyle böyle bir şey. Bunu iyice ıslayacakmışım. Nemlendirecekmişim yani. Ondan sonra fış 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 başlayacağız bununla. Ondan sonra şöyle ince yerler için şu aralarda falan kalması diye böyle bir ipek fırça aldım. Minnak. Umarım şöyle göstereyim. Ay çok güzelmiş bu. Ondan sonracığıma şu da şöyle bant. Yerleri hani böyle kenarlara menarlara şey olmasın, bulaşmasın diye. Bunu bantlayabiliriz. Bunlar da boyalarımız. Bunlar da boyalarımız. Rich'in Multi Dekor boyasını aldım ben. Yağ yeşili. Aslında başka bir marka almaya gitmiştim. Sonra öğrendim ki onları sulandırmak falan gerekiyormuş. Bir de onlar da bir gün beklemek gerekiyormuş. Bu boyada 6 saat yaptıktan sonra boyayı bekletmek yeterliymiş. O yüzden bunu tercih ettim. Şimdi bununla şu altılıyı boyayacağım. Bir de buradaki bebek altı değiştirme zımbırtısını boyayacağım. Şu beyazla da divan yatağı boyayacağım. Çünkü hani çarşaf, işte nevresim falan kullanınca arkadaşımın biri öyle dedi yani kendini göstermeyebilir dedi. O yüzden bunu beyaza boyamaya karar verdim. Zaten yeşil yeşil çok bağır diye düşündüm o yüzden. Ama diğerlerini böyle bir yağ yeşiline boyayacağız. Artık yavaştan başlasak iyi olur. Şu divanın şurada böyle bir kazılması gereken yer var. Orayı kazıyacağım. Ondan sonra boyama işlemine başlayacağız.
Hello, bakın kim var burada. Evet Ayşe'cim, burası senin odan. Bu eski odana son bir bakışın. Hı? Ya aslında burası Ayşe'nin odası. Şu anda da 6 aylık ama bizimle birlikte yanımızdaki yatakta uyuyor. Anne yanı yatağında. Ve 6 aylıkken ayrım falan muhabbeti var ya. Asla hazır değilim kızımdan ayrılmaya. O yüzden şuradaki şu yatağı yine bizim o yatağı kaldıracağız. Anne yanı yatağını bunu oraya yerleştireceğiz. Bu odayı da öyle yapacağım. Ne zaman ki kızımdan ayrılmaya hazır olursam o zaman odasına geçebilir. Değil mi aşkım? Şimdilik sadece buralarda böyle takılmak için var. Oo, iyi ki doğurmuşum. İyi ki doğurmuşum Allah'ım. Aynı ben değil mi? Aynı ben. Anasının kızı. Temizlemen lazım bunları kızım. Şurayı şöyle bir silsen de bir işe yarasan. Senin için yapıyorum bunları. Oh, oh. Biraz büyüsün, ayaklarının üzerine dursun, çalıştıracağım. Çocuk işçi. Ha? Aşkım. Sen yardım mı ediyorsun annene? Hadi herkese bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Evet, şimdi hızlıca burayı böyle bir siliyorum hemen. Silme işlemimiz burada bitti. Şimdi yavaştan artık boyama işine geçelim. Atlamamız gereken herhangi bir Rich'in Multi Dekor boyasını kullanacağız. Herhangi bir koku yapmıyormuş. 6 saatte bir kuruyormuş. Yani boyadıktan 6 saat sonra tekrar üzerine ikinci katı atabiliyormuşsunuz. Ben burayı böyle bir iki katta halledebileceğime inanıyorum. İnanmak istiyorum daha doğrusu. Bakalım. Koku da yapmıyormuş. Herhangi bir sıkıntısı da yok. Evde bebek olduğu için tabii koku yapmaması da benim için önemli. Umarım hızlı bir şekilde bu işi bitiririz. Çok heyecanlıyım şu anda. Evet, boyamızı açıyoruz. Tekrar işte Rich Multi Dekor'unu kullanıyorum. Beyaz rengi. Bakalım. Şöyle bir zımbırtı aldım. Bu zımbırtının adını gerçekten bilmiyorum. Zımbırtı diyeceğim ona o yüzden. <laughs> Şurada şöyle yerleri var. Şuraya boyayı koyuyorsun. Burada da boyayı azaltıyormuşsun. Ben kadife fırça aldım. Umarım pişman olmam. İzlediğim hiçbir YouTube videosunda kadife fırçayı tavsiye etmiyorlardı. Şimdi şöyle göstereyim. Herkes görüyor mu? Şöyle söyleyeyim. Zor işmiş arkadaş. Yani o videolarda fırt fırt yapıyordu millet. Vallahi fırt fırt. Evet dostlar, baş gördüğünüz gibi cicili bicili elbiselerle, taçlarla, fönlü saçlarla başlayıp sonuçta böyle gördüğünüz gibi anne topuzu yapıp taytınızı üzerinize geçirip boya devam ediyorsunuz. Kesinlikle görüldüğü kadar kolay değil. Yani o videolarda o kızlar böyle fiştir fiştir yapıyorlar. Abi nasıl yapıyorsun sen bunu ya?
Hani yemin ederim işte ileri geri ileri geri insanın canı çıkıyor. Annem yapmam taraftarı değildi. Arada gelip bana gülüp gidiyor. Kocam desen zaten kapıdan bakıp kaçıyor. Ah ah dertli başım ah. Şu an divan yatak kısmını hallettik. İlk katını attık. Yani ben açıkçası böyle bir değişik geldi bana yani öyle bir kapatma falan olmadı zaten. İlk katı olduğu için pek sesimi çıkarmıyorum. Bakalım yarın ne olacak. Şimdi burayı boyayacağız. Buraya da yağ yeşiline boyayacağım bunu. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur yani, çok heyecanlıyım şu anda. En çok bu yeşille ilgili çok heyecanlıyım. Değişik bir renk çünkü. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce bir silelim. Ondan sonra başlayalım. O zaman birinci günü burada kapatıyoruz. No. Herkese kucak dolusu sevgiler. İkinci güne geçiş yaptık. İlk katlarını boyadık. İlk katın üzerinden 6 saat geçtikten sonra ikinci katları atabiliyorduk. Ancak ve lakin videolarda izlediğiniz kadar kolay olmadığından dolayı valla ben şahsen çok yoruldum. O yüzden akşam gece bir daha hiç bu işe bulaşmadım. Şu an üzerinden 24 saat geçmiş oldu yani. Evet, ikinci katları boyayacağız. Şu yeşiller çok dalgalı görünüyor. Arkadaşlarım fotoğrafını attım hatta herkes böyle şok geçirdi. Yeşil mi? Nasıl falan diye böyle. Rencide etmek istemiyorlar ama görecekler hepsi. Hepsi görecek günleri. Beyaz ama gayet iyi duruyor. İkinci katı atınca o bayağı belki de biter yani, umarım. Umudum o yönde. Yeşiller Allah'a emanet. Yeşil yeşil. Bilmiyorum nasıl olacak ya. Ben bir bütünlük sağlar umarım, rezil olamam. Cevabım sana sığınıyorum diyorum ve ikinci günü başlatıyorum. Siz bana desteğe mi geldiniz? Baba kız. Sayemde baba kız günü geçiriyorsunuz. Hadi iyisiniz yine. Hadi iyisiniz yine. Yine iyisiniz. Evet, ikinci katı tamamladım. Vallahi çok daha beyaz duruyor, ben söyleyeyim. Şu aradaki minnak yerleri de tek tek hallettim. Tabii her yer leş çoraplarımla birlikte. Evet, ikinci güne devam ediyoruz ama o beyaz divanı hallettim şu anda. Biraz ara vermek istedim. Kendime bir tane filtre kahve yapacağım. Kocam da ortak oldu. O yüzden birazcık çok yapıyorum. Şöyle bir tea tarihinden kalma <laughs> kahve makinemiz var. Şöyle şurada peçetenin içine koydum kahvesini. Suyunu koydum. Eski yabancı polisiye dizilerde olurdu, hatırlarsınız belki, böyle alırlar ya şurada içerler. Aynen o kahve makineleri de. Şimdi bunu şuraya şimdi takalım. Pıt diyoruz ve bu kendisi oluyor olduğunda da.
Yani sen insanları kahve yapmayı bilmiyor mu demek istiyorsun?
<laughs> Ama herkes böyle anlatıyor hayatım. Yani şey yaptım, böyle özendim vlog yapanlara, o yüzden.
Onların dedesinin dedeleri kahveyle büyüdü.
<laughs> See you. Kahvemizi olmasını beklerken hemen de işe koyulalım.
Bugün üçüncü gündeyiz. Artık sona doğru hızla yaklaşıyorum. Şimdi bu ikinci katı, bakın bu üçüncü katı. Şu üstleri bitirdim. Aradaki farkı görebiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Devam ediyorum. Çok yorulduğum için bugün kendimi falan çekemedim. Daha burayı da boyamadım. Bunu da boyayacağım. Bitmiyordu, bitmiyordu. Hello. Evet, bugün boyanın <laughs> hafta dönümü oldu. Ama henüz verniklemeye geçmedik. Bugün vernik yapacağız hep beraber. Umarım güzel olur. Şu anki rengi bu. Evet. Çok güzel de oturdu. 3 gündür, daha 4 gündür boya 3. katın üzerine 3-4 gün falan geçti yani. Renk iyice oturdu. Genel itibariyle gayet güzel. Hello! Haftalar, günler önce başladığım boyama serüvenimi en sonunda tamamladım. Odayı yerleştirdim. Küçük dokunuşlarla da her şeyi bitirdim. Ve sonunda video çekecek zamanı buldum. Aslında bayağı uzun bir süre önce başlamıştım bu serüvene. Hemen biter diye düşündüm ama işte birazcık bu karantina döneminde aslında her şeyin çok çabuk ilerlediğini zannediyoruz. Çok zamanımız olduğunu düşünüyoruz ama bir şekilde benim için en azından öyle hiçbir işim yetişmiyormuş gibi geliyor. İlkten bir hevesle başlıyorsun. Zannediyorsun YouTube videolarındaki gibi hızlıca ilerleyecek ama asla öyle bir şey olmuyor. Arada da birkaç gün ara verdikçe ve boyaları 3 kat sürdüm, şimdi anlatacağım. Arada da tam otursun bilmem ne diye bekliyorsun, vernikliyorsun, yine bekliyorsun vesaire derken bir günde canın yapmak istemiyor falan derken ancak bugün daha doğrusu daha önceden bitirdim ve bugün ancak videoyu çekebilecek zamanı buldum. Bu boyanın rengi herkesin gördüğünde şaşkınlık geçirdi. Yeşil mi? Kızın yeşili galiba çok seviyor falan demişti boya almaya gittiğimde kadın. Ben ona kızım daha 7 aylık <laughs> sevmek zorunda diye cevap vermiştim. O yüzden biraz böyle konsept bir oda olsun istedim ve yağ yeşilini tercih ettim. Ve vernik. Şöyle bir Yine Rich'in, bu arada aldıklarım hepsi Rich'in mat su bazlı boyasını su bazlı verniğini kullandım ben. Ve bütün hepsine iki kat sürdüm ve ucu ucuna etti. Hatta birazcık daha olsaydı belki biraz daha bol sürebilirdim. Çünkü verniği bol bol sürmek gerekiyor. Boyaları yaptım. Birer gün bekledim. İşte bir kat boyadım yeşili, bir gün bekledim. Bir kat daha, ikinci katı boyadım, tekrar bekledim. Üçüncü katı boyadım, tekrar bekledim. 2 ile 3'ün arası biraz fazla <laughs> beklemiş olabilirim. Ondan sonra verniklemeye geçtim. Verniklerden sonra üçer gün bekledim. Ve iki kat vernik boya attım. Yani vernik attım, boya değil. <laughs> Yanlış oldu. Stickerlara gelirsek bunları çok soran. Stickerları aldım ve çok da memnunum. Bunlar böyle 8'li şakayık. Yapıştırdım ve çıkardığım zaman da, çünkü bir tanesini falan yanlış yapıştırdım. Geri çıkarıp tekrar taktım. Duvar boyasını falan da kaldıran şeyler değiller ve çok da şık durdular. O sitede gördüğünüz kadar parlak çiçekler değil ama gerçekten çok güzeller ve çok kullanışlı. Bir süre sonra sıkıldığında değiştirebilirsin. Ben böyle şakayık çiçekleri özellikle yeşil yapraklı tercih ettim. Çünkü böyle bir bütünlük sağlamasını istiyordum. Onun dışında herhangi bir sıkıntım olmadı. Burada maksat odayı değiştirmek değil. Karantina döneminde psikolojimize iyi gelecek bir şeyler yapmaktı aslında. Ben bu odaya girdiğim tamamıyla bana ait, beynim boşaldığım ve deşarj olduğum bir alandı benim için. O yüzden burayı boyamak ayrıca benim için çok keyifliydi. Boyayın. Ben ne olacak? Ücret, fiyat olarak da boya, iki yeşil aldım, bir tane beyaz aldım. Bir de büyük şey aldım. 280 lira, 300 lira gibi bir şey tuttu. Ve işte ıvır zıvırı ile birlikte 400 liraya falan mal olmuştur bana toplamda. 3 aşağı 5 yukarı ben Bauhaus'a gidip almayı tercih etmiştim. Ve ayrıca gördüğünüz gibi kulpları da değiştirdim. Bunun kulpları kendi ahşaptandı. Boyadım ama çok beni böyle mutlu etmedi. O yüzden böyle bakır rengi, kulplar tercih ettim. Bunlar benim aslında ilk evimdeki soğan patates <laughs> kapları. Yenisini alınca bunları aslında sepetlemiştim evden. Sonra geri aldım. Burası için çok uygun olduğunu düşünüyorum. İçine Ayşe'nin oyuncaklarını koydum. Çok da güzel oldular. Buraya da böyle ufak tefek bir şeyler koydum işte. Böyle güzel, hem rengi patlayan ama kendi içinde de sade bir şıklığı olan bir oda oldu. Yeşil rengi görenler ve duyanlar, yeşil mi? Nereden buldun o rengi <laughs> falan yapanlar şu anda hepsi söylediklerine pişman. Yeşilimi herkes gayet beğendi. Ha, beğenmeseler ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Çünkü ben kendi istediğim rengi istediğim şekilde yaptım. Önemli olan da benim beğenmem ve ben de gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım size de ilham olmuştur. Artık sürekli aynı şeyler Benim biraz içim bunaltıyor sanırım. Böyle bir renk istedim. Zaten sürekli evdeyiz. Sürekli karantinadır, hastalıktır, odur budur. Umarım sizin için keyifli olmuştur. İlk videonun günahı olmaz. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinizi öpüyorum. Güzel günlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.